Tesla'nın iki bin yirmi dört çeyrek raporu açıklandı, gelir ve kâr beklentilerin altında kaldı. Elektrikli otomobil devi Tesla, merakla beklenen iki bin yirmi dört yılı dördüncü çeyrek bilançosunu açıkladı. Ancak, şirketin gelir ve kâr rakamları, geçen yılın dördüncü çeyreğinde piyasa beklentilerinin altında gerçekleşti. Elektrikli otomobil sektörünün öncüsü Tesla, iki bin yirmi dört yılının son çeyreğine ait merakla beklenen finansal sonuçlarını nihayet kamuoyuyla paylaştı. Buna göre, şirketin geliri iki bin yirmi dört'ün dördüncü çeyreğinde, bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde iki artarak yirmi beş virgül yedi milyar dolara yükseldi. Tesla, iki bin yirmi üç'ün dördüncü çeyreğinde yirmi beş virgül iki milyar dolar gelir elde etmişti. Elektrikli otomobil üreticisinin net karı ise, aynı dönemde yüzde yetmiş bir azalarak iki virgül üç milyar dolara geriledi. Tesla'nın net karı, iki bin yirmi üç'ün dördüncü çeyreğinde yedi virgül dokuz milyar dolar olarak hesaplanmıştı. Şirketin bir önceki senenin aynı döneminde iki virgül yirmi yedi dolar olan hisse başına karı da geçen yılın son çeyreğinde altmış altı sente geriledi. Tesla'nın iki bin yirmi dört'ün son çeyreğinde elde ettiği gelir ile karı, piyasa beklentilerinin altında kaldı. Elektrikli otomobil üreticisinin geçen yıl genelinde elde ettiği gelir de yüzde bir artışla doksan yedi virgül yedi milyar dolara ulaştı. Aynı dönemde şirketin net karı, yüzde elli üç azalışla yedi virgül bir milyar dolara indi. Araç üretimi yıllık bazda yüzde yedi azaldı. Tesla, iki bin yirmi dört'ün son çeyreğinde küresel çapta dört yüz elli dokuz bin dört yüz kırk beş otomobilin üretimini yaparken, dört yüz doksan beş bin beş yüz yetmiş aracın teslimatını gerçekleştirdi. Şirketin araç üretimi bu dönemde yıllık bazda yüzde yedi azalırken, teslim ettiği araç sayısı ise yüzde iki arttı. Elektrikli otomobil üreticisinin iki bin yirmi dört genelinde ürettiği toplam araç sayısı da yüzde dört azalışla bir milyon yedi yüz yetmiş üç bin dört yüz kırk üçe düştü. Teslimatı yapılan araç sayısı da geçen yıl yüzde bir azalarak bir milyon yedi yüz seksen dokuz bin iki yüz yirmi altıya indi. iki bin yirmi beşte kullanıma sunmak için çalışıyoruz. Tesla'dan yapılan açıklamada, geçen yılın son çeyreğinin hem araç teslimatları hem de enerji depolama dağıtımları açısından rekor bir çeyrek olduğu belirtildi. Açıklamada, geçen yıl yeni modeller ve enerji depolama üretimi kapasitesi ile yapay zeka eğitimi gibi şirketin büyümesini teşvik edecek altyapıya önemli yatırımlar yapıldığına işaret edildi.
Bu yılın denetimli tam otonom sürüş teknolojisinin hızla gelişmeye devam etmesi nedeniyle Tesla tarihinde önemli bir yıl olacağı vurgulanan açıklamada, bu sayede müşterilerimiz ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı bölgelerinde bu yılın sonlarına doğru kullanıma sunulmasını beklediğimiz robotaksi işimiz için denetimsiz bir tam otonom seçeneği olacak. iki bin yirmi beşte Avrupa ve Çin'de denetimli tam otonom teknolojisini kullanıma sunmak için de çalışmaya devam ediyoruz, ifadeleri kullanıldı.